Yurt dışında yaşamak sandığımız gibi mi? Gideceğiniz ülkeyi de iyi seçin derim. Farklı bir versiyonunuzla tanışıyorsunuz. Ama eğer böyle bir yolculuğa atıldıysanız bazen bildiğimizi sandığımız şeyler aslında hiç de öyle olmuyor. Yurt dışında yaşamak sandığımız gibi mi? Beni bambaşka birine dönüştüren 5 şey. Şimdi geçen hafta yurt dışında yaşamanın zorluklarından konuşmuştum. O yüzden bu hafta da yurt dışında yaşamanın güzel yanlarından konuşmak istedim ki daha objektif olsun. En azından yurt dışına taşınacaksanız veya bu süreçteyseniz biraz da olsun sizi motive edeceğini düşünüyorum. Ve eğer yurt dışında yaşıyorsanız da benimle bazı konularda hemfikirde olacağınızı düşünüyorum. Eğer şu an yurt dışına taşındınız ama kötü bir süreçten geçiyorsanız da size birazcık olsun pozitif bir pencere açıp biraz da olsa motive etmiş olurum umarım. Birinci madde bence kesinlikle konfor alanını terk etmek. Konfor alanını terk edebilir misin? Ya da hayatında hiç konfor alanını terk ettin mi? Eğer hayatınızda hiç konfor alanınızı terk etmediyseniz bu çok korkunç ve riskli gözükebilir. Öyle de zaten. Ama bunu bir kere yaptığınızda ve bir şeyleri başardığınızı gördüğünüzde otomatik olarak bir özgüven yüklenmesi geliyor size. Bu uzun ince bir yol <laughs> öncelikle. Arkadaşlarınızı bırakıyorsunuz, ailenizi bırakıyorsunuz, düzeninizi bırakıyorsunuz, her şeyinizi bırakıyorsunuz ve yeniden sıfırdan başlıyorsunuz ve yeniden bir çevre edinmeye çalışıyorsunuz. Yeniden bir rutin kurmaya çalışıyorsunuz kendinize. Ben sıfırdan başladım. Bir şekilde buraya kadar getirdim. Burası olmazsa tekrar yaparım. Türkiye'ye mi döneceğim? Tamam, tekrar dönebilirim. Çünkü ben sıfırdan bir kere başladım. Bir kere daha başlayabilirim. Ya da başka bir yere mi gitmem lazım? Okey, bir kere daha yapabilirim. En azından kendinizde o gücü ve enerjiyi bulamıyorsanız bile şunu bilirsiniz. Ya süreç nasıl olacak? Çünkü ben bu süreci daha önce atlattım. Tam o zaman giriş gelişme sonucu biliyorum. O zaman tekrar yapabilirim. Ve o safe alanından çıkmak, yeni bir şeylerle karşılaşmak, yeni bir şeylere alışmak gerçekten insanın bakış açısını çok değiştiriyor. Bana şey gibi geliyor gerçekten. İnsan kendini update, hani bilgisayarı böyle update etmen gerekir ya da böyle telefonlara falan yeni sürüm gelir. Böyle kendinizi update etmeniz gerekiyor. Çünkü yeni bir ülkeye gittiğinizde o ülkenin kuralları daha farklı, kültürü daha farklı. İşte bazı yazılı olmayan kuralları var mesela. Şimdi onlara alışmak demek kendinize bir reset atmak demek. Ama bu reset atmak şey anlamında değil. Hani eski bildiklerinizi unutun, şimdi yeni bildiklerinizi hayata geçirin gibi değil de eski bildiklerinizle beraber yeni bir şeyi öğrenip hayata geçirmeye çalışıyorsunuz. Ve ben bu safe alanından çıkmaya gerçekten büyük bir challenge diyebilirim. Çünkü şöyle düşünün. Hayatında birçok insan yaşadığı mahalleden bile çıkmamış. Ama bence insan hayatında bir kere olsun bir değişikliğe gitmeli ya. Farklı bir yere gitmeli, farklı bir şey denemeli hayatında. Çünkü insan doğası gereği bence sıkılır. Yani sürekli aynı şeyleri yapıp aynı yerde yaşayıp hayatında çok farklı şeyler bekleyemezsin. Bence o tarz insanların bir noktada bir yerde tıkandığını düşünüyorum. Ama eğer böyle bir yolculuğa atıldıysanız lütfen başlangıçların bu safe alanından çıkma sürecinin çok zor olacağını ama sonradan size çok şey kattığını göreceksiniz. Çünkü diğer insanlara göre adapte süreciniz bir tık daha fazla oluyor. Bir şeyleri daha farkına varabiliyorsunuz. Algılarınız daha açılmış oluyor. Çünkü kendinizi daha iyi tanımaya başlıyorsunuz. Ve bence kendini tanıyan insanlar hayatta her zaman 1-0 öndedir. Yeni kültürde yaşamayı öğrenmek. Şimdi bu nereye gittiğinize göre değişir. Mesela hani Danimarka'dan örnek vereceğim. Benim ilk gittiğim ülke Danimarka'ydı ve ben ilk gittiğimde kendime şunu sormuştum. Ya ben burada yaşayabilir miyim acaba? Ben burada yaşar mıydım? Ya ben yaşardım bu arada. Ben biraz manyağım. Deneyim için isterdim ama baktığımda Danimarka bir çok soğuk ve ben kıştan nefret ederim, soğuktan nefret ederim. İki, belli saatten sonra 4-5 gibi her yer kapatıyor ve sessizlik. Öyle bir hayat. Ya bu bana çok sıkıcı geliyor mesela. Yani ben Avrupa'da bir yerde yaşamak istesem bile daha böyle canlı bir yerde yaşamayı tercih ederdim. O yüzden farklı bir kültürde yaşamak demek, farklı kurallarla da yaşamak demek olduğu için insan kendine şunu da soruyor. Ya bu hayata ben okey miyim? Ama burada önemli olan şey siz ne seviyorsunuz? Veya sevdiğinizi düşünüyordunuz. Gittiniz orada yaşamaya başladınız. Dediniz ki hayır bana göre değil. Ben seveceğimi düşünmüştüm ama sevmiyormuşum. Bu noktada da aslında kendinizi tanıma devreye giriyor. Çünkü bazen kendini tanıdığını düşündüğün anlarda bile aslında öyle olmadığını fark ediyorsunuz. Bu da o güvenli sulardan çıktıktan sonra oluyor. O riskli sularda oluyor yani. Çünkü açık konuşalım, hepimiz gerçekten ne istediğimizi biliyor muyuz? Bazen bildiğimizi sandığımız şeyler aslında hiç de öyle olmuyor. Ve bunlarla karşılaştığımızda da hayatımız sanki alt üst oluyormuş gibi oluyor ama hayır. Aslında yeni bir evreye geçiyoruz. O yüzden ben yurt dışında yaşamayı çok değerli buluyorum ve sonuna kadar da romantize edeceğim. Tekrar söylüyorum, eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve şu an gerçekten kötü bir deneyimin içerisindeyseniz, ben bu ülkede yaşayamam, ben çok mutsuzum, neden buraya geldim, pişmanlıklarım var diyorsanız bence biraz büyük resme bakın derim. Çünkü büyük resimde siz şu an kendinizle tanıştınız. Belki istediğinizi düşündüğünüz şeyin şu an öyle olmadığını fark ettiniz ve bundan sonraki hayatınızı bambaşka bir şekilde kurabilirsiniz. Kendimden örnek vereceğim. Ben Tayland'da yaşıyorum. Eğer daha önce videolarımı hiç görmediyseniz ve benim izlediğiniz ilk videomsa merhaba, hoş geldiniz. Kapkunka. <laughs> Yurt dışındaki hayatımı vlogluyorum genelde. Arada böyle sohbetli vloglar da çekiyorum. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Burada çok daha canlı bir hayat var ve buranın enerjisini çok seviyorum. Ya bence gerçekten yaşadığınız ülkenin enerjisi çok önemli. Eğer sizin enerjinize iyi geliyorsa, yani sizin enerjinizle meçleşiyorsa o zaman gerçekten çok mutlu oluyorsunuz. Diyorsunuz ki evet ben gerçekten güzel bir tercih yapmışım. O yüzden taşınmadan önce yaşayacağınız bir ülkeye bir de gidin bakın derim. Yeni kültürlerle tanışmak bence en heyecanlı kısmı. Çünkü belli başlı kültür ve ahlaki değerlerle büyüyoruz. Ve farklı bir yere taşındığınızda farklı kültürleri görmek açıkçası benim çok hoşuma gitmişti. Çünkü size farklı değer yargıları da katıyor. Ve bir süre sonra kendi normalinizi görüyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela ya bu normal ya da bu değil. Yani kendi değer yargılarınızı oluşturabiliyorsunuz. Mesela Türk kültüründen çok sevdiğim şeyler var ama hiç sevmediğim şeyler de var. Benim değer yargılarıma uyanları aldım. Ama Tayland'da olan, Türkiye'de olmayan bazı değer yargılarını da aldım. Çok hoşuma gitti. Çünkü artık ben burada yaşıyorum ve bu benim karakterime de işledi. O yüzden onları karıştırdım ve bence çok tatlı bir şey oldu. Ve ben Türkleri ve bizi güler yüzlü sanırdım. Ta ki Taylandları görene kadar. Enerjileri ışık saçıyor, güler yüzlü olmaları beni çok mutlu ediyor ve bana da bulaştı. O yüzden artık ben de güler yüzlü bir insanım. Eskiden bu kadar değildim.
Dışarıda daha somurturdum insanlara karşı İstanbul'da yaşadığım için İstanbul laneti. İşin içine günlük hayat da giriyor tabii. Çünkü şimdi nerede yaşadığınıza göre günlük hayatınız da çok şekillenebilir. Mesela ben şimdi tropikal bir yerde yaşıyorum ve benim hafta sonu aktivitelerim denize gidip yüzmek. Ama mesela birçok insana göre bu belki senede bir haftalık tatil. Ama bu benim burada rutinim. Bu burada normal olan bir şey. Bulunduğunuz ortam sizi o kadar etkiliyor ki hayatta. Özellikle yanlış ortamda, yanlış yerde yaşadığınızı düşünüyorsanız gerçekten depresif bir şey olduğunu düşünüyorum. 3 farklı bir iklimi deneyimlemek. Aslında bunu söyledim yanlışlıkla diğer maddede. Ama dediğim gibi iklim gerçekten insanları çok etkiliyor. Çünkü mesela İskandinav ülkelerine baktığınızda aslında onların depresyon oranları da çok yüksek. Çünkü çok depresif, iğrenç, karanlık bir hava var. Bazı insanların çok sevdiğini biliyorum ama ölümüne yazı savunan bir insanım gerçekten. Havanın, iklimin bizi her şekilde etkilediğini düşünüyorum. Yani fiziksel olarak zaten etkiliyor ama psikolojik olarak da çok etkiliyor. Mesela ben en son gerçek bir kışı belki 3 sene önce falan görmüşümdür. Kardan falan bahsediyorum. Mesela şu an 20'li derecelerde ben üşürüm. Ya da mesela ada hayatı yaşadığım için çok fazla spor ayakkabı giymiyorum. Ya parmak arası terlik giyiyorum sürekli ya da açık ayakkabı giyiyorum. O yüzden bir 5-6 ay önce mi neydi o kadar spor ayakkabı giymemişim ki İstanbul'a döndüğümde spor ayakkabı giydiğimde, normal giydiğim ayakkabıdan bahsediyorum, ayakkabı beni vurdu. Fiziksel olarak bile bizi etkilerken nasıl psikolojik olarak etkilemez? Tabii ki bu tam tersi de olabilir arkadaşlar. Siz çok kışı ve soğuğu ve karı seven bir insan olabilirsiniz. Benim kardeşim gibi bayılır. Çok tersiz gerçekten bu konuda. Size soğuk, kar, yağmur iyi geliyordur. Sizi bu mutlu ediyordur. Sizi bu huzurlu hissettiriyordur. O zaman süper, kesinlikle kar kış olan bir ülkeyi bulun. Bu sizin iç dünyanızı çok etkileyecektir diye düşünüyorum. Özellikle sevdiğiniz mevsimin yoğunlukta olduğu bir yerde yaşarsanız. 4. Sevdiklerimizin ve ailemizin değerini anlamak. Bu biraz negatifmiş gibi gözükebilir ama değil. Çünkü insan sevdiklerini bence uzaktayken daha iyi anlıyor kıymetini ve değerini. O yüzden ben Türkiye'ye döndüğümde onlarla geçirdiğim vakit her zaman çok daha değerli oluyor. Veya onların kıymetini çok daha iyi anlayabiliyorum gerçekten. Ve döndüğünüzde onlarla çok daha kaliteli, çok daha kıymetli vakit geçireceksiniz. Çünkü biliyorsunuz ki oradaki zamanınız kısıtlı ve oradayken onlarla bir şey paylaşmak istiyorsunuz. O yüzden değerini anlamak açısından bence güzel bir madde olduğunu düşünüyorum. Beşincisi ve en güzeli, farklı bir versiyonunuzla tanışıyorsunuz. Bu bence yurt dışında taşımanın en güzel olayı. Ben açıkçası bu versiyonumu çok sevdim. Çünkü bence bu bütün anlattığım şeylerin toplamında kendinizle alakalı bir yere varıyorsunuz. Bu bana göre ya da bu bana göre değil. Bu değer yargıları okey ama bunlar değil. Ben bunu seviyorum ama bunu sevmiyorum. Benim için ne önemli, benim için ne önemli değil. Bunları o kadar iyi anlıyorsunuz ki. Bakmayın bazı söylediğim şeyler küçük şeyler gibi gözükebilir. Yaşadığınız yerin işte mevsimi sizi nasıl etkiliyor falan ama çok etkiliyor. Benim için özel konuşayım. Benim için benim hayatımda tabii ki arkadaşlarım, ailem, oradaki yaşantım tabii ki değerli şeyler. Tabii ki ailemi seviyorum ve özlüyorum. Ama benim için hayatta hep önceliğim kendimi keşfetmek, kendimi denemek, kendi potansiyelimi gerçekleştirmek, kendimi bulmak, farklı kültürleri tanımak, gezmek, görmek. Ben gerçekten 80 yaşında böyle pofuduk bir anneanne olduğumda torunlarıma anılarımı anlatmak istiyorum ve her zaman şunu söyleyen biri olmak istemişimdir. Ben gezdim, gördüm, yaşadım ve gidiyorum falan <laughs> diyormuşum.
Gezdim, gördüm, yaşadım ve içimde hiçbir şey kalmadı. Korkmadan denedim, bir şeyleri yaptım ve risk aldım. Ya risk alabilen biri olmak istemiştim her zaman hayatımda. En önemlisi de kendimle gurur duyan bir anneanne olmak istiyorum. Vay be, ben bunları yaptım. Buralara gittim, buraları gezdim. Buralarda yaşadım. Neler oldu, kimlerle tanıştım. Yani böyle bir sürü anısı olan bir insan olmak istiyorum. O yüzden eğer siz de böyle bir anneanne ve bir dede olmak istiyorsanız bence doğru yoldasınız ya. Ben 20'lerimin başında çok seyahat ettim. 23, 24, 25, 26 benim için full gezerek geçti. Ben o zamanlar erkek arkadaşıma şey diyordum, Nick'e. Ya geziyorum geziyorum ama tam böyle hani anlayamadım. Hani tam bir şeyler oturmuyor falan. O da şey diyordu, şu an oturmuyor olabilir çünkü daha hani yenisin. Böyle 30'a yaklaştıktan sonra, özellikle 30'dan sonra böyle bir cam kırılma sesi gibi gelecek sana dedi. Ben de nasıl yani, nasıl olacak falan. Ve ben o cam kırılma sesini duymaya başladım. Ve ne demek istediğini de anladım gerçekten. Hem uzun süre yurt dışında seyahat hem yurt dışında yaşamak bana gerçekten çok fazla şey kattı. O yüzden eğer yurt dışına taşınmak istiyorsan ve çok korkuyorsan bence kendine bu fırsatı ver derim. Evet, bir videonun sonuna daha geldim. Dipnot geçeyim, ben bu konuşma vloglarını sevdim. Eğer siz de sevdiyseniz lütfen kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.